Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu da eş tutturma ve eş seçimi, doğru eş seçimi ve eş tutturmada veya eş seçiminde uygulayacağınız taktikler, belirli başlı güzel işte eşlemelerden bahsedeceğim, işte taktiklerden bahsedeceğim. Şöyle söyleyelim arkadaşlar, artık günümüzde birçok insanın hevesi haline geldi. Artık eskiden konuşturmaktı, işte ele alıştırmaktı heves. Ama şu anki heves de üretmek, işte yavrusunu görmek, yavrusunu almak gibi artık gittikçe insanlar hani değişiyor hevesleri. Şu an arkadaşlar bir muhabbet kuşu üretmek görüldüğü kadar kolay değil. Özellikle evinde hobi şeklinde bir çifti, iki çifti olan insanlar için bu bir hayli zor. İnsanların takviyelerden haberi yok. İnsanların önünde görebileceği bir örnek yok. Çünkü çoğu kişi işte yem, su, devam. Yani yem, su, devam. Bu şekilde bir üretim olmaz. Bunun bilgisini sizlere vereyim. Özellikle hobicilere. Şimdi yapacağımız şey eş tutmada ve eş seçtirtmede bir muhabbet kuşu arkadaşlar, hani dişi ve erkeği aynı bu Hint bülbülleri gibi yan yana koyduğunuzda bu olmuyor. Muhabbet kuşları renk seçiyor, eş seçiyor. Yani birazcık zahmetli üretimi, zahmetli kuşlar. Yapacağınız işlem, en sağlam işlem kendi eşini kendi seçmesini sağlamaktır. Bunun için de hobicilerin çok imkanı olmuyor. Çünkü bizim salmamızda şu anda işte kaç tane var? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14, 16. 16 tane erkek kuşumuz var mesela işte. Ortalama 10-11 tane de dişi kuşumuz var. Ya biz şimdi ne yapıyoruz? Dişiyi yukarı atıyoruz. Anlaşıyorlar, bakıyoruz, atıyoruz. Sonra yavru yumurta bakıyoruz. Bir ay içinde gelmiyor. Diyoruz ki herhalde olmadı. Bu kez başka bir erkeği onun yanına atıyoruz falan filan. Bizim böyle imkanlarımız var. Ama hobicinin yok. Hobici de ne yapacak? Bu şekilde böyle bir tanıdık üretici olabilir. Pet shop'lar olabilir. Yani pet shop'lara hani bu kadar anaç veya işte yavru olarak ayırıyorlar mı bilmiyorum. Ya bizim buradakilerde mesela işte hepsini hurra bir kafese dolduruyorlar veya 5 katlı kafeslere öyle bölüyorlar, rastgele koyuyorlar. Ama düzenli bir pet shop varsa işte erkekler bir yerde, işte dişiler bir yerde, çiftler bir yerde, yavrular bir yerde. Yani benim bir pet shop'um olsaydı o şekilde yapardım yani. Hani her şeyin belli bir erkekler bir yerde olurdu, dişiler bir yerde olurdu, takımlar bir yerde olurdu, yavrular bir yerde olurdu. Ama maalesef çoğu kişi o şekilde çalışmıyor, yapmıyor.
Genellikle bu işi üreticilerden çözersiniz. Çevrenizde, Facebook'ta mesela Ankara'da oturuyorsanız işte Ankara kuş sahiplendirme grupları oluyor. İşte şöyle böyle oraya yazabilirsiniz. Böyle böyle bir kuşum var. İşte eş tutturmak istiyorum. Dişi alacağım. Ondan sonra adamdan numarasını alırsınız. Böyle böyle rica edersiniz. Kabul ederse, yani herkes de kabul etmez dışarıdan kuş sokmayı. Hani artık belli bir ücret dahilinde mi olur? Samimiyet kurup mu olur? Veya bir tanıdığın tanıdığıyla mı olur bilmiyorum. Sürekli şöyle de olmaz. Yani şimdi Pet Shop'ta şöyle önceden vardı, hala var mı bilmiyorum. Kuş değiştirme ücreti. Mesela gidiyorsun 50 liraya ondan kuş alıyorsun. Sonra kuşu işte bir hafta sonra eş tutmuyor. Tutuyorsun, diyor ki işte 20 TL daha vereceğim kuş değiştirme ücreti. Bir daha ver, bir daha ver, bir daha ver. Zaten öyle yapacağına git bir dişi alacağına 3 dişi al. Kendi salmanı kur eve yani. Anlatabildim mi? Mantık o şekilde. Yani hobicinin işi zor. Burada hobicileri anlıyorum. Maalesef o yönden birazcık problem var. Yani eş tutturmada, eş seçmede. Hobicilerin birçoğu hazır takıma yönleniyor. Bunu yapamıyor çünkü adam deniyor. Bir dişi bir erkek alıyor veya işte iki tane anaç alıyor, dişi erkek olmuyor. Bu kez ne yapıyor adam? Diyor ki lan diyor hazır takım alayım, niye uğraşacağım diyor. 200 fazla vereyim diyor. Bu kez 200 de fazla veriyor. Bu kez de dolandırılıyor. Ya işte çiftleşmiyor, ya yumurta dolduramayana veriyorlar. Ya eş tutmayanı veriyorlar. Ya iki tane dişi veriyorlar, ya iki tane erkek veriyorlar. Adam zaten illallah ediyor yani. O saatten sonra ben diyor ki lan diyor başlarım diyor muhabbet kuşuna diyor. Anlatabildim mi? Bu kez elindekileri de harcadığı 600-700 lirayı 300 liraya geri satıyor. Tamamen zarar üstüne zarar, zarar üstüne zarar. Eşleştirme işi bu şekilde daha mantıklı ve daha güzel oluyor arkadaşlar. Bir de şundan bahsedeyim. Mesela bir tane dişi muhabbet kuşunuz var. Ve bunun eşi öldü. Bunun eşi öldükten sonra mesela şöyle yapabilirsiniz. Bir tane erkek yavru şeyi vardı. Eşi vardı mesela, maviydi. Gidin ona benzeyen kuşlar bulmaya çalışın. Çünkü bakın muhabbet kuşları renk seçiyorlar. Yani buna bizzat ben şahit oldum yani, renk seçiyorlar. Yani o yüzden bu tarz böyle ufak taktiklerle, ufak güzelliklerle işlerinizi kolaylaştırabilmeniz adına sizlere böyle taktikler vermek için böyle bir video çekmek istedim. Yani yapacağınız işlem bunlar. Yani ekstradan şöyle ayırma takvimi yapın. Yani ayırma uygulayın. 15-20 gün kuşu ayırın. O sürede erkeğe E vitamini, dişiye kalsiyum, her iki günde bir kızıştırıcı kondisyon maması verin. Ondan sonra tekrar birleştirin. Olmadı işte ne yapın? Bir daha ayırın, bekletin. Belki yaşları mı uygun değil. Beğenmediler mi? Beğenmediyse dişisini değiştirin. Veya çevrenizde arkadaşlarınız varsa işte şey yapın yani, onların da varsa hani de ki lan erkeği senin erkeği bana vuralım, dişiyi böyle yapalım falan. Bu şekilde yapabilirsiniz.
Yani başka da olmuyor ya da fazla alacaksınız. Yani o da problem. Yani nasıl yapacaksın ki? Adam evde mesela elini alıştırmış, konuşturmuş. Hani arkadaşın olsa dahi yapmaz bence. Yani. Çünkü eline alıştırması gidiyor. Hani konuşması gidebilir. Yani o şekilde arkadaşlar. Benim de elimden gelen bu yani. Hani keşke elimde bir sihirli değnek olsa dokundursam yani kuşlarınızı ama maalesef daha o kadar gelişemedik. İnşallah Karadeniz Pet olarak sihirli değneği de bulursak <laughs> sitemize ekleriz yani. Ne diyeyim artık. Evet arkadaşlar. Doğru eş seçimi, mesela renk seçiminde de size birkaç tüyo vereyim. Mesela sarı yüz kuşlar çok güzel oluyor ve daha kolay sahiplendirebiliyorsunuz. Sarı yüz kuşları, iki tane sarı yüzü birbirine vurabilirsiniz. Painted kuşlar güzel olur. Yani tabii ki şöyle, mesela yeşil seven adam da yeşil. Mesela bir tane müşterim vardı bak gerçekten. Askeri yeşil, haki yeşil bir kuş vardı. Bir tane de painted vardı. Bana sorsan ben painted derim. Adam dedi ki yok dedi, ben yeşil alacağım dedi. Tamam abi dedim. Ya sen bilirsin, ben hani bu hani rengarenk diye sana önerdim dedim. Ama adam yok dedi, ben yeşil alacağım dedi yani. Herkesin keyfine göre, zevkine göre bu değişebiliyor. Ama benim üretim olarak sizlere vereceğim tercih painted olabilir. İşte sarı yüz kuşlar olabilir. Hani yeşil bile olsa sarı yüz olduğunda böyle bir tatlılık geliyor. Anlatabildim mi kuşa? Yani Facebook'a veya herhangi bir yere koyduğunuzda veya işte pet shop'a götürdüğünüzde hani diyebilirsiniz hani bu sarı yüz, buna ekstra ücret isterim. Şöyle olur, böyle olur. Pet shop'a gitmeden önce konuşun. Ben sana bu kuşları getiriyorum deyin, önceden ayarlayın. Yarım saat yol gidip de işte adam ben almam, almıyorum ayağı yaptı mı lan o kadar yol geldik deyip 40'a verme. Yani çünkü bizim yani zamanımız zamanın değerinde böyle bir olay başımıza geldi. Hatta ben size bu dediğimi yaptım. Kuşun resmini çektim attım. Dedim ki benim fiyatım bu. Tamam gel. Gittik Pet Shop'a. Kutuyu açtık. Ya dedi bunları dedi ben dedi bunların dedi bir altını işte biraz daha düşük şeyini ben 50 liraya alıyorum zaten dedi. Hemen paketi topla bin arabaya gelir. Anlatabildim mi? İkinci lafa ettirmedim. Yani o yüzden çok şey yapmamak lazım. Ha, siz zordaysanız, satmak zorundaysanız biraz maalesef fiyattan kırmanız gerekecek illaki yani hani mantıken. Anlatabildim mi? Ama çok da kırmayın. Bu sizin zararınıza olur. Özellikle şu anda artan yem fiyatları yani insanı bunaltıyor. O yüzden üretmeye bakın, doğru çiftleri bulmaya bakın. Yani üretimhanenizde atıyorum 30 çift var, 10'u çiftleşiyor. Bu üretimhanenin gideriyle 10 çifti olup 8'inin çiftleşmesi, 8 çiftinin yavru yumurta vermesi bir değil. 30 kafes her zaman daha fazla yer ama 10 üretiyor. Ama 10 kafes 8 çiftleşiyor, 10 yiyor. Anlatabildim mi? Yani o yüzden doğru eşleri seçmek hem zamandan hem nakitten size tasarruf sağlar. Yani o yüzden önemli olan bir sürü kuş doldurmak değil. Bir sürü kuş doldurmanın size yararı biraz önce anlattığım taktiklerde olur. Eş tutturmanız kolaylaşır. İşte mesela sarı yüz çalışmanız da kolaylaşır. Çünkü ona göre yaparsınız. 100 tane kuşunuzdan 5'i sarı yüzdür. Anlatabildim mi? Altta 5 tane dişi de sarı yüz çıkarsa bu şekilde eşleyebilirsin. Yani hani mantık tamamen bu, fazla kuşta. Yani bizim avantajımız bu. Arkadaşlar bakın. Yani süslü perdelerin arkasında görünen <laughs> bu. Yani üreticilerin hobicilerden daha başarılı olmasının sebebi hem buradaki bu ses bunları çıldırtıyor. Bir evinizde bir süpürge açıyorsunuz, kuşunuz canlanıyor veya bu videoyu izlerken bile arkadan duyan su sesi kulaklıkla dahi dinliyorsan muhabbet kuşun duyabiliyor ve de ona çıldırıyor. Ya benim kuşlar bile bak şu anda havalandırma açık değil. Normalde ötmemeleri gerekir. Havalandırma yokken ötmüyorlar ama benim sesime şu anda ötüyorlar. Benim bu ses tonumu ben bağırıyorum daha net duyun diye. Bu da onlara ötüyorlar. Hatta çiftleşiyorlar bile. Birçok kez videoda denk geldik. İyi takipçilerimiz, bizleri atlamadan izleyen takipçilerimiz illaki buna rast gelmiştir. Japonesler vardı hatırlarsanız şurada. Adam ben videoya başlar başlamaz çiftleşiyordu. Anlatabildim mi? Yani o yüzden YouTube'dan açacağınız ses kayıtları. Bizim mesela YouTube kanalımızda da var. Üretimhaneye gizli kamera koyduk diye. Salmaya pardon. Hem kuşları izleyebilirsiniz, akvaryum gibi. Çok güzel video oldu. Tavsiye ederim. İnşallah izlersiniz. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım inşallah işinize yarar bir güzel bir video olmuştur. Uzun uzun konuştuk. Yani ben güzel oldu, akıcı bir video olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizlere de o şekilde gelmiştir. Güzel bir like ve güzel bir yorum atmayı unutmayın. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip ederseniz çok seviniriz. Ve www.karadenizpet.net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize de hepinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.